Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shiba Shibarium üzerine konuşacağız. Shibarium beklentileriyle Shiba Bone kısımlarında heyecan yaratan gelişmeler var. Bunların detaylarını incelemeye çalışacağız. Bunun yanında Baby Doge yanı sıra Coinbase ve SEC tarafından da altcoin'lere yönelik önemli iddialar ortaya atılmış durumda. Bunların detaylarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Sizler için özel video ve içerik üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Abonelikleriniz, destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmanızı bekliyorum. Shiba fiyatlarına baktığımızda son 7 günde 3.021 bantlarından 3.023 bantlarına kadar ufak bir yükselme yapsa da piyasadaki dalgalanma devam ediyor Shiba kısmında. Shiba kısmındaki bu dalgalanmalar ile artış beklentisi giderek artıyor ki Shibarium beklentisi ve Shibarium haberleri giderek yaklaşmış durumda ve Shibarium'un doğrudan etkisiyle birlikte Bone başta olmak üzere Shiba'nın da ciddi anlamda etkilenmesi ve fiyat pumplanması yaşaması bekleniliyor. Bu artışın bizlere gelmesi zaten yatırımcıları fazlasıyla mutlu edecek ve beklenen Shibarium'un gelmesiyle birlikte heyecan giderek artarak fiyatların yukarı yönlü hareketliliğinin giderek artması bizler bekliyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde baktığımızda son Shibarium haberleri, Shibarium'un güncellemelerinden haberdar olun. Shibarium nedir? Shibarium ile ilgili son güncellemeler, detaylar olarak 29 Temmuz Shiba baş geliştirici Kusama'nın herkese açık testler için beta köprüsü kullanımının sunulduğunu gururla duyurduğunu bizlere belirtmiş. Beta köprüsü Ethereum Shibarium ağları arasında güvenlik ve kolay token transferlerini kolaylaştırdığını ve ekstra olarak da gerçek belirteçler değil simülasyonlar olan PuppyNet belirteçleriyle deneyler yapıldığını, İlerleyen tarihlerde de Shibarium'un etkisinin fazlasıyla yüksek olması, özellikle yenilikleriyle birlikte oyun, NFT, DeFi, sosyal medya, e-ticaret, hayır kurumları ve daha fazlası dahil olmak üzere çeşitli sektörlerde Shiba ve diğer tokenlar için yeni kullanım durumları ve fırsat sunulacaktır diyerekten de bu fırsatı bizlere sunmuş ve Shibarium'un pumplanma beklentisini bizlere gündeme getirmiş durumda. Ki baktığımız zaman Shiba Coin Türk tarafından Shiba Inu tarafına zincir koparıldı mı on-chain alarm veriyor diyerekten 3.0508 dolar bölgesini aştığını burada görebiliyoruz ve giderek fiyatların artması beklentisinde burada olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu beklenti bizler için önemli ki bu artışın yavaş yavaş gelmesi, Shiba'nın etkisine fiyatlara pumplanma getirmesi bizlerin beklentisi arasında. Bunun yanında Baby Doge'a ufak bir değinmek istiyorum. Son bir haftada fiyatların 3.0 çok 0.13 bandında devam ediyor. Sıfırları sayamadım bile arkadaşlar, gördüğünüz üzere. 3, 6, 8, 0 olması gerekiyor. Yine çok 0.8 zamanında devam ederken Baby Doge bizler için arkadaşlar fiyatların dalgalanması son zamanlarda gündemdeki, baktığımızda son zamanlarda biraz da negatif yönde gidiyor ayı piyasasından dolayı. Ancak Bu hafta içerisinde yine CoinTürk tarafından haftalık gelişmelere baktığımızda 1 Ağustos Salı, yani yarın Baby Doge Coin için token yakımı 1.9 katrilyon token bir yakım gerçekleştirecek arkadaşlar. Bu olay ile birlikte de Baby Doge tarafından bir yükseliş gelmesi beklentisi bulunuyor. Bu yakımların fiyatlara pozitif etki etmesiyle Baby Doge hareketliliği yaşanabilir ve Baby Doge yatırımcıları da yine bir heyecan içerisinde bürünebilir diyebiliriz ki haftalık gelişmeler olarak da yine bugün içerisinde 12.00'da Euro bölgesi enflasyon beklentileri, 3 Ağustos Perşembe günü bizler için önemli. Türkiye TÜFE, Euro bölgesi EFE, ABD işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, ABD PMI gibi veriler açıklanırken 4 Ağustos Cuma'da tarım dışı istihdam verileri, işsizlik oranı açıklanacak. Bunların da kripto etkisi bekleniliyor. Ekstra olarak SEC'in yok artık dedirten iddia dev kripto para borsası CEO'su açıkladı diyerekten Coinbase menkul kıymetler yasasını ihlal etmekle ve kayıtsız bir borsa olmakla suçlayan dava açan SEC'in çarpıcı bir iddiada daha bulunduğunu, kripto borsası Coinbase'e dava açmadan önce Bitcoin dışındaki tüm kripto paraların alım satımının durdurulmasını tavsiye ettiğini ve SEC sözcüsünün düzenleyici Coinbase'den veya diğer şirketlerden kripto para listelerinden çıkarmasını talep etmediğini belirten açıklamaların gelmesi ve Coinbase CEO'su Armstrong'un SEC tüm altcoin'leri kaldırın dedi diyerekten bir açıklama yapması genel olarak kriptoyu hareketlendiren haberlerden bir tanesi ve ABD'nin en büyük kripto borsası olan Coinbase CEO'su Brian Armstrong'un Financial Times'ın önemli açıklamalarda bulunduğunu ve burada kendilerine davadan açmadan önce Bitcoin dışında kalan tüm kripto paraların kaldırılmasını talep ettiğini söyleyen açıklamaları bizlere yapılmış durumda arkadaşlar. Size açıklama yapmak zorunda değiliz başlığı altında da İngiliz Finans Memnuniyeti Dev Kurumu Financial Times'a konuşan Armstrong'un SEC ile aralarında geçen diyalogların detaylarını anlattı ve bizlere şunları söyledi diyerekten bize geldiler ve Bitcoin dışında kalan varlıkların yatırım sözleşmesidir dediler. Biz de onlara bu sonuca ne şekilde vardıklarını sordukları ise size açıklama yapmak zorunda değiliz açıklamasını yaptıklarını söylemesi kripto piyasasındaki SEC gündemini tekrardan piyasaya sürdürme, buradaki olayları tekrardan hareketlendirdiğini söyleyebiliriz ki bu gelişmeler bizler için fazlasıyla önemli arkadaşlar. Sıkı bir takipçisi olduğumuzu da belirtiriz. Ekstra olarak yine bir dolandırıcılık gündemi, Viper'ın belirli versiyonları kodlanları akıllı sözleşmelerinden 7 tanesi bugün hacklendi ve 28 milyon dolarlık bir kayıp yaşandığını söyleyebiliriz. CRV fiyatı 0,1 dolara kadar anlık satışta düştüğünde söylemek mümkün durumda ve son olarak da ABD Devletlerinin Adalet Bakanlığı kripto borsası FTX'in CEO'su SBF'nin kefaletin iptalini talep etmesiyle birlikte FTX tarafında da hareketlilik bir başlamış durumda. Bunlara yönelik son dakika haberleri de yine oldukça sizlere sunacağız arkadaşlar. Sizler için özel video ve içeriklerimizden beğeniyorsanız abone olmayı ve video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikleriniz bizler için değerli. Sonraki videolarda görüşmek üzere.